Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir iki dakikaya başlayacağız yayına.
<clears throat> Evet arkadaşlar, e, genel manada piyasada şu an e, özellikle birkaç saat önce yukarı yönlü bir hareket gördük. Fakat şu anda da tam tersi biçimde aşağı yönlü basmaya devam ediyor. Yani yüklü olarak e, yaklaşık olarak yirmi dört bin yüzlerden satış yedi piyasa. Şimdi bu normal bir şey sevgili dostlar. Çünkü e, daha önce de bakın şu bölgeler yirmi iki ve yirmi dört bin iki yüz elli dokuzlar, e, yirmi dört bin yüzler, e, yirmi dört binler. Buralar güçlü satış bölgelerinin olduğu yerler. Bakın sevgili dostlar, birçok kez e, biz buradan satış yedik. Ama şu şekilde e, şuna da değinelim. Gördüğünüz gibi son e, zamanlarda bir, iki ve ara sıra da yirmi dört binler olmak üzere üç dört kere bu bölgeleri denedi arkadaşlar. Artık yavaş yavaş e, hacimlerin zayıfladığına doğru bir işaret veriyor bu bize buradaki satış baskısının. Sadece şöyle bir durum var ki sevgili dostlar, mesela saatlik baza baktığımız zaman e, burada hatta dakikalık bazda açalım. Şimdi dakikalık bazda baktığımız zaman arkadaşlar biz buradaki bu hızlı yükselişlerde şuralarda gap boşluğu attık sevgili dostlar. Ya biliyorsunuz piyasadaki gap boşlukları dolar. Bakın mesela şurada bir e, aslında şuranın komplesi, bakın şuralar komple şöyle, hatta şurası da diyebiliriz bir gap boşluğu. E, fakat en güzel görünen yer şurası arkadaşlar. Bakın e, bu şekilde e, gap boşluklarını piyasa bırakmaz, doldurur sevgili dostlar. E, gördüğünüz gibi gap boşluklarının hiçbiri kalmıyor. Mesela bakın burada da gap atarak çıkıyor. Tekrar düşerek bütün gapleri dolduruyor. Aynı şekilde e, yükselişlerde de geçerli bu arada. Dolayısıyla baktığımız zaman arkadaşlar mesela bakın. Şimdi burada bir gap var. E, gördüğünüz gibi yirmi üç bin dokuz yüzlerde, yirmi dört binlerde. Şurada bir gap var arkadaşlar. Yani yirmi dört binlerin tam yirmi dört binlerde. E, yaklaşık olarak şuralarda e, mini mini gapler var şu bölgelerde. E, dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak biz yirmi üç bin altı yüzlere kadar bir düşüş yaşadıktan sonra e, piyasanın tekrardan yukarıya dönme ihtimali çok yüksek. Zaten burada görüyorsunuz e, hacimlerde bir artış var arkadaşlar. Bakın e, dakikalık grafiktir tabii ki bu ama sonuçta e, bir miktar buralardan yukarı yönlü tepki alacak gibi duruyor piyasa. E, bir de kanalın önemli destek noktalarından bir tanesine geldik. E, biliyorsunuz yatayda takip ettiğimiz bir kanal vardı ve baktığımız zaman şu şekilde bir grafik izliyor. E, biz buradaki yaklaşık olarak kırılımı baz alıp arkadaşlar şu şekilde koyduğumuz zaman bakın bizi buradaki gap'i doldurmaya götürüyor arkadaşlar.
Ve şuradaki gaplerde doluyor. Şimdi e, bu hareket geldikten sonra ne yaparız? E, yirmi dört bin dolar hareketi geldikten sonra eğer yüklü olarak satış yerse arkadaşlar e, ve özellikle ve özellikle gap boşluğu bırakırsa bakın şu bölgelerde yükselirken bu tekrar aşağı dönebilir demektir sevgili dostlar. Dikkatli olmakta fayda var. E, Bitcoin'de bir dakikalık grafik üzerinden gap boşluklarının değerlendirilerek e, analizi bu şekilde yapılabilir arkadaşlar. Buradan tabii ki on beş dakikalık ve beş dakikalık, özellikle on beş dakikalık verilere baktığımız zaman da sevgili dostlar şu şekilde bir şey karşımıza çıkıyor ki bakın e, dip bölgeler yavaş yavaş yükseliş eğilimi gösteriyor. Tabii bu biraz daha geniş bir grafiktir bir dakikalığa göre. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar dip bölgeleri şu şekilde birleştirebiliriz. Tabii ki eğer buranın bir dibi gelmediği sürece, yani dibi gelmediği sürece e, bu trend oturuyor demektir. Yani yirmi üç bin yedi yüzlerin altında on beş dakikalık e, kapanış olmadığı sürece trendimiz çalışacaktır arkadaşlar. E, bu trendi kırmadığı sürece de ilk önce dediğimiz hareketi yapar. Yani e, yirmi dört bin dolarlara, daha sonrasındaki geri çekilmelerde de bu trend takip edilecektir sevgili dostlar. Şu şekilde yapalım. Durumlar biraz böyle. Bir de şöyle bir ana hat çizdiğimiz zaman arkadaşlar bakın şu şekilde. Tamam mı? Burada da e, eğer ki eğer ki e, trende kadar bir hareket gelecekse, yani yükseliş eğilimi devam edecekse o zaman da karşımıza çıkan ilk direnç noktalarından bir tanesi yirmi dört bin yüzler olur. Buradaki takibi bu şekilde yapacağız. Bu Bitcoin tarafı. Biraz kısa vadelik Bitcoin hattı.
Genel manada e, Ethereum bandına baktığımız zaman on beş dakikalık bazda e, biliyorsunuz arkadaşlar, e, gündüz de bir yayın yaptık ve bin yedi yüzlerin önemli bir direnç olduğunu söyledik. Buralardan tekrardan hızlı bir satış yedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, tekrardan kanal içerisine döndüğünü görüyoruz. Burada da aynı şey söz konusu arkadaşlar. Mesela bakın şuradan şu şekilde e, dirençleri birleştirdiğimiz zaman bir sonraki hareketlerinde takılacağı noktalardan bir tanesi arkadaşlar, mesela şuralarda bir hareket yapsa bu sefer de bin yedi yüz yirmiler e, güçlü bir direnç olarak karşısına çıkacaktır Bitcoin, e, Ethereum tarafında. Eğer ki kanalı kırarsa, yani ne diyoruz? E, yaklaşık olarak bin altı yüz altmış beşlerin altında bir kapanış gelirse o zaman da e, yine şu şekilde bir gevşeme görebiliriz. Yaklaşık olarak bin altı yüz kırk altıya kadar bir gevşeme görebiliriz sevgili dostlar. Sorular varsa da yazın arkadaşlar, bakalım. Tabi direnç bandında da burada bir Ethereum karşısına yine kanalın üst bandı, e, bin altı yüz yetmiş yediler çıkacaktır. Yani şu kanalı doğru düzgün bir kırabilsek, e, güzel şeyler başaracak da Ethereum'da dahil olmak üzere Bitcoin'de, e, her ikisi de. Şimdi burada on beş dakikalık grafiği açtığımız zaman burada arkadaşlar sabah hatırlıyorsunuz gündüzki yayında saat beş gibi bir yayın yaptık. E, şuradaki şeyden bahsetmiştik. Bakın şu şurada, e, bir düşüş var. Görüyorsunuz, bunu çizmiştik. Ve burada da bu şekilde yükseliş eğiliminde olduğunu söylemiştik. Devam ediyor arkadaşlar bu eğilim. Bakın burada hala aşağı yönlü gitmeye devam ediyor grafik, tamam mı? Burada da yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. Yani bu şekilde çizebiliriz zaten. Ama gene de ne olursa olsun, e, yükselmeye devam ediyor. Şimdi burada da destek noktalarımız. Bu arada sorularınız falan varsa yazın arkadaşlar, bakarız. Yeni katılanlar da hoş geldi. Destek bandı olarak da sevgili dostlar kırk dörtleri takip ediyoruz yatayda, e, aşağı doğru inen bantta. Direnç olarak da sevgili dostlar kırk dört nokta on üçler, e, Bitcoin dominansı tarafında takip edilecek noktalardan bir tanesi arkadaşlar.
Yani biz şu şekilde burada bir sıkışma görüyoruz sevgili dostlar. Ee, eğer ki bak, eğer ki e, bu alt nokta, şu çizdiğim şu beyazı hatta e, şey yapalım, değiştirelim. Tamam mı? Farklı bir renk olsun, alttakiyle karışmasın. Kırmızı yapalım bunu da. Ee, bak bu alttaki band kırılmadığı sürece, yani mesela e, kırk üç nokta doksan beşten altına bir kapanış gelmediği sürece ve o bant altında kalmadığı sürece bu grafik yükseliş eğilimli bir grafiktir arkadaşlar. Yaklaşık olarak hedeflerine de baktığımız zaman şu şekilde bakın, şuradaki kırılıma koyarsak bir önceki direnç noktası olan kırk dört nokta otuz sekizlere bizi taşıyacaktır arkadaşlar. Tabii bunun artması demek e, Bitcoin'in hakimiyeti ele geçirmesi demek. Bu Bitcoin'in düşüşüyle birlikte gelirse arkadaşlar altcoin'leri de biliyorsunuz fena şekilde eziyor. E, Bitcoin'in yükselişiyle birlikte gelirse yine altcoin'leri eziyor ama bu sefer pozitif yönde eziyor. Yani Bitcoin bir yükselirken altcoin'ler sıfır bir yükseliyor ama gene de e, sonuçta yükseliş eğiliminde oluyorlar. Ve benim e, en önem verdiğim grafiklerden bir tanesi olan biliyorsunuz arkadaşlar U S D T Dominance. Şimdi U S D T Dominance tarafına baktığımız zaman arkadaşlar ben gap değerlendirmeyi severim. Özellikle U S D T Dominance'da, yani şu kadar bir geçmişe baksanız yeter zaten. Mesela biz baktığımız zaman şu an e, yaklaşık olarak şuralarda mesela arkadaşlar bakın gap'ler görüyoruz. altı nokta altmışlarda, e, altı nokta altmış yedilerde, e, buralar önemli gap'ler arkadaşlar. Yani ola ki U S D T Dominance böyle bir hareket yaparsa o zaman Bitcoin'de iyi bir şekilde geri çekilme görülür. Şimdi burada e, çizdik arkadaşlar. Bakın hedefledik altı nokta kırk üç, altı nokta kırk üçlere kadar düşmüş ve tepkisini almış. Şimdi yatayda takip ettiğimiz e, şu şekilde arkadaşlar altı nokta elli dört direnci var. Bu dirençten on beş dakikalık da red yedi gibi gözüküyor. Bunlar önemli veriler çünkü Ichimoku bulutundan da red yemiş gibi gözüküyor. Ee, eğer ki arkadaşlar altı nokta elli dörtlerin üzerinde, altı nokta elli beşlerin üzerinde on beş dakikalık vesaire kapanış yapmazsa sevgili dostlar, bir saniye sesi düzelteceğim.
Şimdi devam edelim. Ses muhtemelen düzeldi zaten. E, buraların üstüne kapanış yapmadığı sürece e, hedefleri aşağılardır sevgili dostlar. Daha da iyice sarkar diye düşünmekteyim bu şekilde. Şimdi e, tabii ki beş dakikalık grafikte mi üç dakikalık grafikte mi bir şey göstereceğim size. E, hatta bir dakikalık grafikteymiş. Bakın mesela bizim buralarda da bıraktığımız gap hatları var. Dolayısıyla bu da bize şunu söylüyor. Bir noktada e, U S D T dominans bandında biz tekrardan altı nokta kırk ikilere, kırk birlere, bakın buralar hep gap boştu. Bu bölgelere tekrardan bir düşme göreceğiz gibime geliyor. Şimdi burada da tam tersi Bitcoin ile birlikte negatif uyuşmazlık var. Bakın arkadaşlar R S I tepeleri düşerken e, burada tepeler stabil kalıyor ve yükseliyor aslına baktığımız zaman. Yani e, tekrardan e, U S D T dominansın eğer ki altı nokta ellileri kırarsa kademeli bir şekilde altı nokta kırklara kadar bir geri çekilme göreceğimizi düşünmekteyim sevgili dostlar. Tabii ki e, beni korkutan hareket arkadaşlar altı nokta yetmiş beşlere olacak hareket olur. E, yaklaşık olarak altı nokta altmış sekizlerde de gap boşlukları var. Buralarda bir noktada doldurmak isteyecektir grafik. Tabii ki e, biliyorsunuz burayı atalı yaklaşık olarak, yani bu gap atalı e, bayağı oluyor. Tamam mı? Hemen dolduracak diye bir kayda yok. E, önce düşüşünü tamamlayıp sonra da doldurabilir arkadaşlar. Fakat e, buraları doldurmaya gidecekse o zaman biraz daha hacimli gitmesi lazımdı diye düşünüyorum. Şu an hacim zayıflaması var ve gördüğümüz ilk dirençte hacim, hacim zayıflaması var. Çünkü altı nokta ellilerden kalkıp da altı nokta altmış beş yetmiş beşleri hatta görmek e, kolay bir şey değil arkadaşlar U S D T dominans bandında. Dolayısıyla ben ilk vadede, ilk hareket olarak, yani önümüzdeki saatler içerisinde, en azından bugün içerisinde e, tekrardan arkadaşlar bu bölgelerin altı nokta kırkların e, deneneceğini düşünmekteyim. Fakat bakın dört saatlik grafik de e, çok e, yükseliş eğiliminde duruyor. Dolayısıyla e, bir miktar e, piyasada yükseliş, e, daha doğrusu U S D T dominans tarafında yükseliş e, bizim için düşüş görülebilir. Başlığı da sevmedim ya. Şu başlığı bir değiştirelim.
Geldim tekrardan arkadaşlar. Yani e, baktığımız zaman U S D Dominance tarafında da sevgili dostlar bu şekilde bir hareketlenme görülebilir. Yani U S D Dominance tarafında da e, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Buradan Total iki bandına baktığımız zaman e, Total iki bandında da arkadaşlar e, genel manada yine dakikalık bazda arkadaşlar görüyorsunuz şu şekilde e, bir grafik karşımıza çıkıyor ki e, kendisi de bir yükseliş grafiğidir zaten biliyorsunuz arkadaşlar. E, R S I bandında da yükselişler var. E, pozitif bir uyuşmazlık var yani. İlk hareketlerinden bir tanesi arkadaşlar bunun beş yüz seksen altı bin lira olacaktır.
dört saatlik grafiğinde de sevgili dostlar bakın şöyle şunları bir silelim. dört saatlik grafiği de olumlu kapatmadı arkadaşlar. Ee, büyük satışlı kapattı. Gördüğünüz gibi bakın yukarı yönlü ufak değil, bayağı güçlü bir iğneden yani, e, hızlı kapattı arkadaşlar. E, bu birazcık eğer ki sevgili dostlar önümüzdeki şeyde yani, e, gece kapanışında biz, e, yaklaşık olarak beş yüz seksen altı binin üzerinde kapatmazsak bu geri çekilmeler devam eder ve beş yüz yetmiş beş bine, biliyorsunuz bu da bütün altcoin'lerin, e, genel manada yatırımlarını, e, içeren bir, e, veri, yani daha doğrusu içerideki para, toplam parayı gösteren bir veri. O yüzden önemli. Bunda da durumlar bu şekilde. Nasdaq tarafına baktığımız zaman Nasdaq tarafında da arkadaşlar geri çekilmesi tamamlanmış gibi görülüyor on beş dakikalıkta. Biliyorsunuz Nasdaq da bizim için önem arz ediyor. Ee, burada da sevgili dostlar yakın vadede on iki bin sekiz yüzler güçlü bir direnç olarak karşısına çıkabilir gibi duruyor. Ee, dört saatlik grafiği fena kapanmamış. Ee, baktığımız zaman bu dört saatlikte de, e, bir düzeltme alıyormuş gibi duruyor. Durumlar genel olarak burada bu şekilde arkadaşlar. Açalım dominans, e, Bitcoin'imizi. Bakın kırdı mesela şu an. Retestini yaptı. Yani şu an ilk takılacağı noktalardan bir tanesi yirmi üç bin sekiz yüz altmışlar. E, daha sonra yirmi dört bin dolarlar gelecektir diye düşünmekteyim. Şimdi bu hareketlenmeyle birlikte arkadaşlar bizim hacim görmemiz lazım. Tamam mı? Ve, e, yaklaşık olarak bu hareketlenmeyle birlikte biz, e, yirmi üç bin dokuz yüz, yani yirmi dört bin dolarlarda kapatmalıyız ki, e, sağlam hareketler gelsin arkadaşlar. Eğer yirmi dört bin doların üstüne kapanırsa yirmi dört bin iki yüzleri bile, e, zorlayıp yirmi dört bin üç yüzleri, hatta bu bölgeleri bile zorlayıp arkadaşlar üstüne oturma ihtimali artar. Buraların üstüne oturduğu zaman biliyorsunuz ki ana hedefimiz olan yirmi dört bin sekiz yüzler devreye girecektir. Bunda da altı nokta elliler önemli demiştik. Buralar kırılırsa, e, dedik ki kırklara kadar, altı nokta kırklara kadar geri çekilme gelir. E, mesela arkadaşlar altı nokta kırklardayken yaklaşık olarak iki Şubat yirmi dört yirmi on sekizde iki Şubat yirmi on sekizde mesela Bitcoin neredeymiş? iki Şubat yirmi on sekizde bakalım. Durumu anlatmaya çalışıyorum. iki bin iki Şubat yirmi on sekiz mesela buralarda bir yerdeymiş, tamam mı?
Yani baktığımız zaman bir yükseliş yaşamış. Şimdi bunu neredeyken yaptı? Bunu arkadaşlar yirmi üç bin beş yüz elliden yirmi dört bin yüze kadar, yani yaklaşık olarak beş yüz dolarlık falan bir yükseliş yaptı. Şimdi bunu bir de eğer yirmi üç bin sekiz yüzlerden alıp yaptığı zaman bizi yirmi dört bin iki yüzlere ve üstüne taşıyabilecek bir harekettir bu. Bu yüzden önemli.